Ay nasıl? Oğlum nasıl ya? Neyse. Aga sana bir şey söyleyeyim mi? Ney? Oğlum Sonic gerçekmiş lan. Nasıl o? Baya Sonic gerçekmiş. Sokakta mavi bir şey gördüm ben. Ya oğlum. <laughs> Ya. Neye gülüyorum lan? <laughs> Ya oğlum o bir Sonic mi sandın gerçekten? Allah kafana böyle çat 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 diye vurasım geliyor ya. Evet sandım. Ee, ne yapacaksın ne yapacaksın? Bir tane vururum görürsün ha. Tamam lan sinirlenme hemen. Neyse hadi görüşürüz. A lan. Neyse bay bay, benim işleri var. Ama dur ondan önce bir şey göstereyim abi. Hadi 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 izleyiciler sıkma lan artık. Tamam yani ne vuruyorsun? O Oğlum harbi acaba gerçek mi? Neyse. Lan nerede para var? Alayım lan. Dur alayım bekle dur şuradan. Eh, aldım. Ee, para var. Para para para. Kaç lan? Oo elli T L mi? Lan zengin olduk. Para para para. Oğlum, bu piyasada elli T L'ye bir şey kalmadı ki ya. Dur şunu cebime koyayım da. Ha. Lan koşma sesi. Araba sesi. Ne o ne sesiydi lan öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Korkmaya başladım. Araba sesinden niye korkuyorsun? O, kendime de vuramıyorum. Vur. Annen. Neyse. Ah duvara çarptım ya kafamı. Hmm. Yanlışlıkla şehire geldim. Neyse bir şey olmaz. Knuckles, Tails, Shadow, Amy, Silver neredesiniz? Abi bütün herkes saydım amına. Biz buradayız da diğerleri yok. Nasıl yok lan? Bayağı yok. Hmm, diğerleri de herhalde birazdan gelir. Gelin gidelim. Woohoo! Bağıralım biz içerisinde. Lan niye gittiniz hemen? Dur ben de geliyorum. Lan Sonic gerçekmiş. iki saattir olayları izliyorum. <laughs> O ben niye? Aa, güzel. Aa, kaburgamı kırdım anneni. İyiyim ya iyiyim tamam. Hemen gideyim onların yanına. Şey burada Sonic, Sonic diye birini gördün mü? Siktir lan Silver diyeyim. Yo. Nasıl görmedin? Oğlum az önce seni izlerken gördüm. E oğlum sen de görmüştün peki niye peşlerinden gitmedin? Ben sadece seni gördüm. Onlar orada mıydı? Evet. E izlediğimi nereden biliyorsun mal? Biliyorum işte. Ya hadi çekil de önümden. Kardeş burada Sonic diye birini ya oğlum hepiniz Sonic. Ya az önce şuradalardı. Bir tane Silver diye Silver diye bir Sonic'e benzer biri geldi. Sonra gitti. Tamam anladım anladım hadi hadi. Boş konuşma da. Nerede, nereye gittikleri söyle. Şu tarafa gitti. Çekil lan önümden.
Oh, yeniden doğdum ya. Eşek ya. Öl. İki, iki canım kaldı. Neyse süper moduma geçelim sonra. Cört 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 cört. Neyse. Aga ben bir aha geliyorlar. Merhaba e, burada ya tamam tamam anladım bak. Hepsi şurada şu tarafa doğru gitti. He. Aa arkana bak. Aa Mumu nereden buraya geldi? Aa Melon sen kaç burada? Adamı nereden biliyorsun? Duydum işte. Hop. Hayırdır sana? Dıt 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 dıt. Algılandı. Allah belanı, ellerim gitti. Nerede o? Neredesin? Korktun mu eşek? He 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 he. Bırt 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 bırt. Neyse gideyim bari. Ne oluyor lan? Dıt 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 dıt. Ecelin geldi. Bıp bıp bıp. Bıp bıp. Aa, oğlum elim acıdı. Ay. Çı. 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 Aa. Aa. Son bir hakkım kaldı. Bunu sen istedin. Aa, beni zor durumda bıraktın. Bu ne lan? Dıt dıt dıt. Adam olacaksın şimdi kardeş. Arkadaşlar size özelliklerimden bahsedeyim mi? Daha sonra bahsederim. Hop. Bakın bir tane daha özelliğim var mesela. Ho. Ho, ho. Ben yapıyorum bunu he. Ho, ho, ho. Ateşte fırlatılan. Uhu. Mesela başka tüm özelliği. Bakın kendimi içime çekeceğim. Woohoo, çok eğlenceli. Bu arada benim çok güzel bir özelliğim daha var. Ölmüyorum asla. Şimdi kendimi yerden... Arkadaşlar gidiyoruz. Hoppa bakın. Sapa sağlamım. Ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Aa, nükleer bomba. Tabii ki de işlemedi. Arkadaşlar ben çok güçlüyüm. Bakın beni hafife almayın ha. Ne? Ne oldu? Onlara ne yaptın? Sen ufacık sarı bir şey, sarı bir malsın sen. Sen beni nasıl yeneceksin? Ya, ya, ya. Aa, benim gücümü hop şöyle bir tane değsem. Hayır! Herkes yaktım yanlışlıkla. Hayır! Buz modu buz modu açıldı. Hayır sönün sönün sönün. Sönün. Hayır. Hayır ben ne yaptım? Hayır. Yanlışlıkla yaktım. Ben senin ne yapacağını göreyim ben mal. Şöyle şimdi şu buzlarını eriteyim de. Ben bunları bir şekilde iyileştireceğim. Sonic'i de kurtaralım. Aa, yeniden yandılar. Team Sonic'e çok kötü bir şey yaptım. O zaman iyileştirme modu.
Ah. Olamaz, arkada yaş yaşamayanlar var. Aa, ne oldu bize? Ay. Oh, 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 oh. Ne oldu bize? Sizi Egemen'i öldüreyim derken sizi yanlışlıkla yaktım arkadaşlar. Beni affetmeniz için sizi iyileştirdim. Dur şu iğneyi de ölenlere batırayım da. Aa, ne oldu bana? Kalkamıyorum, her yerim kırıldı. Aa, aa. İğneyi herkes birbirine batırsın. Hı, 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 hı. Ne oluyor bana? Ne oluyor? Ay. Ay. Arkadaşlar hepinizden özür dilerim. Beni affedin. Bir şey olmaz dostum. Yeter ki bizi kurtardı. Neyse en azından iyiyim. Haydi arkadaşlar, video bugünlük böyleydi. Görüşmek üzere, bay bay, sizleri seviyoruz. Evet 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 evet. Ne yapıyor Sonic? Ne yapıyor ya?